Şey geçiyor arkadaşlar. Temelden öğren. Ve bunun sonucunda artık şunu göreceksiniz. Ha, oyun motoru. O zaman burada, burada algoritma denilen şey ne acaba? Yani biz bahsediyoruz ya algoritma.
Deprem olduktan sonra bir deprem psikolojisini atlatması için olmasını istedik. Bu mutfak tecrübesini de
Normalde burası depremden önce bize verilmiş bir kampüstü. Biz burada e, fakültelerimizi e, yapılandırarak devam edecektik. Ancak biliyorsunuz altı Şubat'ta meydana gelen depremden sonra e, bu alan e, belki görüntülemişsinizdir, büyük bir konteyner kent haline getirildi.
Hı hı.
E, burada e, depremzedeler de şu anda kalıyorlar. E, onlarla birlikte e, bir e, yaşantının içindeyiz. E, eğitim öğretim de bu şekilde. Yani bu artık e, şehrin de yaralarını sarmak için e, bir süreç.
Üniversiteye kazasız belasız e, geçebildik. E, tabii çok zor e, şartlar altında olsa da işte yılmadan prensiplerle e, devam edebildik. Bunun yanında neyse ki işte okulumuz da kendine e, geldi. E, bu zor şartlar altında kendisini bu duruma göre çok iyi toparladı.
Gayet memnunuz. Yurt hakkında çok sorun yaşıyorduk başta. Olmaz mı, yerleşemez mi diye korku yaşıyorduk ama yerleşebildik çok şükür.
Daha öncesinden e, bir tedirginlik yaşadım çünkü deprem bölgesi ve eğitim nasıl olacak bilmiyordum. Fakat buraya geldikten sonra anladım ki burada daha rahat bir şekilde geçinebilirim.
Daha önce bildiğiniz üzere pandemi atlatmıştık, zor günlerden geçtik. altı Şubat depremiyle de e, ağzımızın tadı kaçtı. Bu kaçan ağzımızın tadını Kahramanmaraş halkına, e, Türkiye'ye, hatta dünya mutfaklarına tekrar lezzetli yemekler yaparak e, nitelikli öğrenciler yetiştirmek için e, büyüklerimizin desteğiyle tekrar buradayız.
Hı hı.
Biz zaten geçen yıl da konteynerde gördüğümüz için bir şey fark ettirmedi bizim için.
Hı hı.
Ama deprem e, süreci bayağı herkes için zor bir süreçti. Yine biz en iyi şekilde atlatmaya çalıştık.
Hı hı.
Ama genel olarak Maraş'ta halk olsun, e, fazla yara alan iller olsun bayağı zor bir süreçti onlar için.